Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere GATEİO borsası üzerinden ücretsiz airdroplara katılarak ayda 40, 50, 60 dolar, bazen hatta buraya iyi bir varlık yatırımı yaparsanız 100 dolar nasıl kazanabiliriz, bu gibi konuya değineceğim ve bundan da fırsatlarda sizlere bahsedeceğim. Öncelikle Twitter ve Telegram'dan zaten bir paylaşım yaptım arkadaşlar. Bir bonus fırsatı verdi GATEİO borsası, yani VIP seviyesine yükselmek için şu anda örnek veriyorum 2000 dolar yatırdığınızda verilen bir VIP seviyesinde buraya 1000 dolar yatırmanız yetiyor ve bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Baktığınızda zaten detayları da burada vermiş. 100 milyon, yani 100 milyon ama bizim için hani 2000, 4000, 10.000 dolara kadar okey. 10.000 dolarlık bir VIP seviyesinde VIP 3 için 10.000 dolar gerekliydi. Ama şu anda 5000 dolar yatırarak da bu seviyeye hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Etkinlik dönemi 5 Şubat'a kadardı ama bununla ilgili bir uzatma gelecek arkadaşlar. Yakınlıkta değerlendirmek isteyenler de yine aynı şekilde değerlendirebilir. Diğer bir konulara hemen hızlı bir şekilde gelmek istiyorum. Öncelikle GameFi projelerinden bahsetmek istiyorum. Bakın şu anda bu Web3 War projesi arkadaşlar bir GameFi proje airdrop olarak geçmekte. Bir airdrop'u var şu anda GATEİO borsasında. Buna katılmak için de dediğim gibi az önceki görselde göstermiş olduğum bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yani yatırımlarınızı arkadaşlar GATEİO borsasında tutmanız gerekiyor. Daha sonra zaten bu işlemlerden sonra VIP seviyesine yükselerek buradan ücretsiz bir airdrop hakkı kazanıyorsunuz ve buradan sürekli ücretsiz paralar kazanıyorsunuz. Şu anda iki tane proje var. Bu projelerden bir tanesi Web3 War olarak geçiyor arkadaşlar. Katılımcı sayısı 52.000'e kadar ulaşmış ve bir gün 8 saatlik bir süresi daha var. Tabii de bu bitince yeni sürekli sürekli arkadaşlar airdrop tarafında sürekli sürekli projeler çıkmaya devam ediyor. Baktığımızda da burada proje detaylarını vesaire katılım şartlarının hepsini detaylı bir şekilde vermiş. Bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir proje ise Heroes of Mafia diye geçiyor. Bu da yine bir GameFi projesi, oyun projesi arkadaşlar. Bununla ilgili de zaten bir şu anda ön ısıtma vesaire var. Şu anda da 12 saat sonra da startup etkinliği başlayacak, aboneliği başlayacak. Daha sonra da alım satımı başlaması da arkadaşlar 16 saat sonra ve katılımcı sayısına baktığımızda da 66.000 kişiye kadar kişi bir de katılımcı olmuş. Yine burada da baktığımızda Mafia token'ın total supply'si vesaire hepsinin açık olacağını hepsi yazıyor arkadaşlar. Bunları da gene detaylı olarak burada inceleyebilirsiniz. Ve burada bu projeleri de detaylı olarak arkasında kimin vesaire ne yatırım yaptığını da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya da varlıklarınızı transfer ettiğinizde bir VIP seviyesi kazanıp buradan ücretsiz airdroplar alıyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bunu bir video şeklinde kısa bir şekilde anlatmak istedim. Sizlere umarım yardımcı olmuştur. Kesinlikle buradakiler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Zaten tamamen hepsini ücretsiz olarak da kazanmaktasınız arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Bol kazançlar.